Kur'an'ı anlamaya ve tam anlamıyla ona yönelmeye başladım. Ve şiirlerim onun incilerinden dizdiklerimdir diyor Pakistan'ın ve İslam aleminin büyük şairi, büyük alimi Muhammed İkbal rahimehullah. Kur'an'la tanışmak, okumak, anlamak, yaşamak, iç içe olmak, onunla konuşmak, mesajlarını almak, tatbik etmek. Bunları gerçekleştirebilmek için her birimize ayrı ayrı uzatılan Allah'ın ipine, Habibullah'a sımsıkı sarılmak. Her ne olursa olsun o kopmaz ipin bir ucunun Allah'ın elinde olduğuna inanmak. Ona sonsuz güvenmek. Hayat kitabımız, hidayet rehberimiz, Kur'an ilk defa bu ayda uzattı elini bize. Onunla ilk defa bu ayda el sıkıştık. Kur'an'la tanışmadan, el sıkışmadan, iç içe yaşamadan, mesajlarını almadan, anlamadan, deruni iştiyakla konuşmadan, her konuda onu dinlendirmeden, her fırsatta o meşhur yaptığımız duanın hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Hatırlayın, neydi o dua? Allah'ım bizi Kur'an'dan ayırma. İnsan çok sevdiği bir an olsun ayrı olmadığı için veya bir değeri için böyle dua eder. Allah Resulü, Allah'ım senden Kur'an'ın kalbimin ilkbaharı, göğsümün nuru olmasını istiyorum diye buyurmuştur. Biz de bu nebevi duayı deruni bir duygu, inançla, ihlasla yaparsak, nasıl ki tabiatın baharı gelince dirilişi olur, Kur'an da kalplerimize baharı getirir ve dirilişimize vesile olur. Kur'an, bedevi bir toplumdan medeni bir toplumun dinamiklerini, toplumun her türlü kötülükten nasıl arındırılacağını, problemli kalplerin nasıl ihya ve eğitileceğini öğretmiştir. İkbal'le başladık, Muhammed İkbal'le bitirelim. Kur'an'dan önce yol kesenler, Kur'an'dan sonra yol gösterici oldular. Evet değerli dostlar, Kanal Avrupa'dan, Avrupa'da Ramazan programından, Ramazan'ın 5. gününden sesleniyoruz. Kur'an'la başladık. Gelin Kur'an'la devam.